Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. iki bin liralık kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik abi. Haydi bakalım. Şöyle ilk elden de bir riske girerek başlamak istiyorum. Tamam, mavi geldi. Sıkıntı yok abi. Bir sürü de mavi atmış. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu tarla ne böyle? Mavi tarlası. Hadi oğlum uç şimdi. Üzme bizi, güzel güzel paracıkları kasaya ekleyelim abi. Devam et. Biraz daha, biraz daha, biraz daha şuraya aldım. Tamam, güzel. Güzel zamanlama. Bayağıdır da pembe atmamış ha. Denesek mi pembeyi biraz? Burayı bir aldım. Şurayı aldım abi. Burayı bıraktık mı? beş gibi düşecek gibi hissediyorum ama. Güzel. Abi şu an burası var ya çok iyi de. Biraz şansımı denemek istiyorum. Yüksek bir X almak istiyorum. on beş oldun. Devam et. yirmi. Hiç düşü... Ulan. Hiç düşecekmiş gibi gelmiyor dedim içimden var ya. Öyle hissettim. Yapacak bir şey yok. Tamam. Sıkıntı yok abi. Devam. Mavi gelir mi bu el? Yoksa pembe sonrası pembeye gider mi? Burayı aldım. iki x burası iyidir benim için. Bunu kaçırmamız biraz kötü oldu ya. Ama bilmiyorum, o an his-, hislerim bayağı gidecek diyordu. Bilmiyorum. Gitsin diye bıraktık ama bu da sekiz otuz sekizde gitti ya. Yapma be oğlum. Kaçırdığımız X'lere bak arkadaş ya. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok abicim. Sıkıntı yok. Şurayı aldık. bin iki yüz oldu kasamız abi. Hiç sıkıntı yok. Şunu da bırakasım var. Da bıraktık mı? Yürü oğlum. Ya saçmalama ya. Saçmalama. beş yetmiş iki ne ya? Biraz, birazcık daha gitmen lazımdı. Bu el otuz liralık bahis alacağım. Bu el mavi hissediyorum. Nedendir bilmiyorum ama. Evet. Örümcek hislerim beni yanıltmadı. Teşekkür ederim örümcek hislerim. <laughs> Şimdi burada ne yapılır? Burada ikisinin parası oldu mu çekilir abi. Bu da mavi gelebilir çünkü. Bu da mavi gelebilir çünkü dedik ama gelmedi. Ya oğlum yapma, gözünü seveyim ya. Bak bu, bu seviyelere geldiğin zaman yedi sekiz düşmemelisin abi. Ne kalmış ona yani? Yürüsene ona. Aldık. Güzel, güzel zamanlama, güzel zamanlama. Güzel zamanlama. Hadi yürü şimdi. Bunu bir mora zorladım ya. Şansımı denedim abi burada. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hadi bak ses etmiyorum, yürü. Çaktırmadan yürü oğlum. Yürü yürü çaktırmadan devam, devam, devam. Devam et, devam et. Büyük X alacağım senden. Devam et oğlum. Lan devam etsene ya. Ha, gene yirmi x'e yakın bir X kaçırdık. Niye alamıyoruz X'leri biz? Parmağım gitmiyor sanki oraya basmaya. Burayı aldım. Her zaman da söyleriz arkadaşlar. Videolarımda hep bahsederim. Yani tuşa basan kazanıyor diyoruz. ikidir. Şurada yirmi ikide basmadık. Burada basmadık. Burası mesela on beşte basılabilirdi. Burası yirmide basılabilirdi. Niye basmadığımızı işte şu anda anlayacağız bak. Ben size söyleyeyim. Aha bak yedi doksan üç. Aynı muhabbeti yaptı şimdi. Gene mor. Gene morsa bak denerim şansım işte. Şurası. Ay. Burayı iki x'e kovaladık. Yanlış. Yanlış yaptık. Abi çok değil ya. iki bin beş yüze çıkarayım kasamı. Alayım haçlığımı kaçayım abi. beş yüz lira gayet iyidir. Günde beş yüz lira iyi para abi. Ayda on beş bin yapar. Ama bu kadar mavi yeter oğlum. Bu kadar mavi yeter bak. Düşürdün kasamızı. Hadi. Hadi yavrum. Güzel, burayı aldım. Burayı aldık abi. Burayı ne yaptık?
Orayı da alabilirdik ya sanki. Yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Moralimizi <coughs> bozmuyoruz. Devam ediyoruz abi. Ona niye <coughs> basmadık peki? Harbiden ona niye basmadık? Daldık ya, daldık. Dalgınlığımıza geldi. Sıkıntı yok abiciğim, sıkıntı yok. Devam, devam, devam. Azıcık daha, azıcık daha, azıcık daha. Hop gel bakalım sen şöyle. Sen şöyle gel. Oğlum hadi yürü lan. Allah için yürü. Vallahi bu sefer erken basacağım. Şaka yaptım bu arada, erken basmayacağım. Of, bin lirada okeydim oraya ya. Oğlum otuz, otuz beş x'e gidecektin ya. Niye yirmi yedide düşüyorsun? Allah'ın cezası ya. yirmi yedi de çok iyi de. Bak üç tane pembe kaçırdık. Ona yanıyorum. Of, üç tane pembe kaçırdık. Yapma oğlum be. Şu pembeleri alsaydım var ya, kasa şu an dört beş bin lira olmuştu herhalde. Muhtemelen olmuştu. Buraya da basmadık. Buraya da basmadık eşek gibi. Of of. Bu sefer bilerek basmıyorum. Zarar var. Oğlum bu üçler ne ama ya? Bak üç, üç, üç. Ne lan bu, ne ne? üç ne? Ne? üç sevdası ne? Gel şuraya adam akıllı bir X. Hadi ya. Ay senin ben bir yirmi altına tüküreyim ya. Hadi oğlum. O el bu el ya. <laughs> Abi deli olacağım. Bu arada binde dururum. Alt limitim bin lira arkadaşlar. bin lira zararım var. Daha fazla şansımı zorlamak istemiyorum bugün için. Şurada yaptığımız hatalar bize pahalıya patladı gibi duruyor şu anda.
Kötü tarafı burayı da hiç bırakmadık yani. Şu kırmızılarda yok abi, tamam. Bugün hem biz hatalıydık hem şansımız da yanımızda değildi demek ki. Dostlar, bugünlük benden bu kadar. Oynadığım sitelerin linki aşağıda açıklama kısmında mevcut. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.